Merhaba arkadaşlar. Bugün kuşlarımızı salıyoruz. Paşa hemen çıktı. Arkasında da Kaan var arkadaşlar. Evet, Paşa sinirleniyor. Burada da Beşire var arkadaşlar. Biz erkekler dişilerle çiftleşmesin diye kuşları saldığımız zaman dişileri ayrı salıyoruz. Erkekleri ayrı salıyoruz arkadaşlar. Şu an sıra erkeklerde olduğu için erkekler dışarıda, erkeklerin kapısı açık. Dişilerin kapısı kapalı arkadaşlar. Beşire burada. Bir de Mahire var arkadaşlar. Burada da Mukaddesimiz var. Evet arkadaşlar, Şevket çıkmadı. Ben bunu elimle çıkaracağım. Gel bakalım. Bunların uçması uçsun yani. Şevket zaten kilolu yani, biraz hem kilo vermesi gerekiyor, bir de düzgün uçamıyor. Bunu şimdi dışarı çıkaracağız böyle sık sık. O yüzden uçmayı öğrenecek yani. Çok düzgün uçamıyor. Yani bunu dışarı çıkarmazsak uçmayı unutabilir. Bu yüzden dışarı çıkıp uçması, kanatlarını çırpması gerekiyor. Evet, Şevket de Beşire'ye kur yapmaya gitti arkadaşlar. Hep bunlar yani çıkınca yani uçmak yerine dişilere kur yapıyorlar böyle arkadaşlar. Sen de gel. Evet, Kaan burada arkadaşlar. Kaan. Kaan çok tatlı. Şevket burada. Bu Şevket'in yavruları olmuştu arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki ya bu Şevket'in yavruları vardı, eşi vardı, ne oldu onlar yani? Merak edeceksiniz. Arkadaşlar maalesef Şevket'in yavruları öldü. Şevket biliyorsunuz Zarife diye bir eşi vardı. Onunla çiftleşmişti. Şevket'e eş almıştık. Çiftleşmişti. 4 tane yavrusu olmuştu Şevket'in. 2 tanesini yuvadayken kaybetmiştik. Yani şu kadar böcek kadarken. Diğer ikisi hemen ölmedi ama yani bu Şevket'le Zarife doğru dürüst bakmadı çocuklarına, yani anlamadık.
Aç kalmışlardı. Bu yüzden öldü arkadaşlar. Çok hatırlamak istemiyorum. Şimdi hatırlayınca üzülüyorum arkadaşlar. Bunları yani şimdi konuşmak istemiyorum. Belki sonra konuşuruz. Yani onlar öldükten sonra video çekmek istemedim yani arkadaşlar. Yani ara sıra shorts videoları yüklüyorum ama orada da konuşmuyorum. Yani bu durumları, bu yaşanan olayları shorts videosunda anlatamam. Orada ben zaten yani kuşların komik komik hallerini paylaşıyorum genelde. Bu yüzden yani böyle konuları anlatmak için uzun video çekmem gerekiyor. ŞEVKET'in yavruları öldü yani. Şevket. Zarife de öldü arkadaşlar. Zarife de yani Zarife de Temmuz ayında vefat etti. Şu an evimizde 7 tane kuş var. Yine de az değil. Yani Zarife hiç gelmemiş gibi yani. Sanki Zarife hiç gelmemiş, yavruları olmamış. Normal hayatlarına devam ediyorlar yani. Müzeyyen ölmüştü hatırlıyorsanız. Müzeyyen'i kaybetmiştik. Yani Müzeyyen öldüğünde zaten Zarife'yi falan hiç almasaydık 7 kuş olacaktı. Şu an yine 7 kuş var. Yani Müzeyyen ölmeden önce, Zarife'yi de almadan önce, Şevket'e eş almadan önce yine 8 kuş vardı. Müzeyyen ölünce 7 olacaktı yani. Şu an Paşa telefona atladı arkadaşlar. Paşa. Heh. Paşa telefona atladı. Şimdi bir şey yapıyor. Yani. Telefonu görünce telefona atlıyor. Yani Zarife hastalandığı için öldü diye düşünüyoruz. Yani çok zayıflamıştı. Yani kendi kafesinde, ayrı kafeste öldü yani. Bir şey yapamadım. Arkadaşlar Paşa yine telefona atladı şu an. Aa elimi ısırıyor ya. Paşa yapma. Paşa telefon üstüne atlıyor bunu görünce ya. Paşa yapma. Paşa yine atladı. Paşa yapma bak. Neyse arkadaşlar, Paşa burada dursun yani, yapacak bir şey yok. Yani videoyu yanlışlıkla şey yapmasın yani. Ekrana basmasın. Bazen gagası şey oluyor. Gagasının diliyle böyle ekrana dokunmayı başarabiliyor. Neyse, Paşa'dan uzak duralım arkadaşlar. Bu bizi bırakmıyor yani. Şimdi yani Şevket, Zarife öldü yani. Zarife ile ilgili bir şey kalmadı arkadaşlar. Zarife çok zayıflamıştı zaten. Yani biz elimizden geleni yaptık ama kurtaramadık ya.
Yani Zarife yani hiç gelmemiş gibi gerçekten. Şu an sadece Paşa ve yani kendi yavruları var yani. Hepsi Paşa'nın soyundan geliyor yani. Şu an evimizde yabancı bir kuş yok yani. Ya bari yavrularından yani bir tane iki tane yaşasaydı da yani onun bir anısı olsaydı evde. Anlıyor musunuz yani? Onun soyundan gelen bir kuş olsaydı yani soyunu devam ettirebilseydi ama olmadı yani. Yani başka şimdilik başka bir kuşumuzu da yani çiftleştirmeyi düşünmüyoruz. Paşa gerçekten dede oldu yani. <laughs> Dede oldu Paşa. Dede oldu ama yani çok göremedi torunlarını. Yani bunlar Şevket ilk defa baba oldu, şey oldu. Yani belki bakamadı. Yani bizim de hatamız olabilir yani, bilmiyoruz. Biz de elimizden geleni yaptık. Kendimiz yani ağzımızla beslemeye çalıştık yavruları. Ama yani kurtaramadık. Yani çok üzüldüm yani. İki yavru yani açlıktan öldü. Belki diğer ikisi de açlıktan ölmüştü küçükler. Yani bilmiyorum. Ezilerek de ölmüş olabilirler. Paşa, paşa hayır, paşa gelme. Gelmiyorsun paşa, hayır. Paşa ya bu telefonu görünce atlamaya çalışıyor ya. Yani bayağıdır da kuş yavrusu olmuyor. Yani 2 seneye oldu. Bu en son Kaanlar doğalı. Yani Şevket'in yavruları oldu ama onlar da öldü. Bir anlamı kalmadı yani. Neyse arkadaşlar, ben unutmak istiyorum onları. Yani öldü hepsi sonuçta. Yapabileceğimiz bir şey yok. Yani düşündükçe daha çok üzülüyorum. Bunları düşünmeyelim. Yani biz elimizden geleni yaptık, şey yaptık, olmadı yani. Şu an. Zarife de başka nedenden dolayı sonra öldü. Yani dediğim gibi bu Şevket'in yavruları öldükten sonra bir daha video çekmek istemedim. Ama şu an çekiyorum yani. Evet, Şevket. Peki Zarife öldü. Müzeyyen'in öldüğünü zaten biliyorsunuz. Erkekler tamam beraber. Onda da bunda normal. Bunda da bir sıkıntı yok. Ama bir anormallik var arkadaşlar. Yani Beşire neden ayrı? Beşire ayrı değildi. Beşire yani dişilerle beraber yaşıyordu. Beşire'nin ablaları var burada, ablaları. Onlarla birlikte bu kafeste yaşıyordu arkadaşlar. Ama Beşire'nin de bir hastalığı çıktı. Şöyle. Hatta bir tane shorts videosunda bahsetmiştim Beşire'nin hastalığından. Yani çok anlayamadık. Karnında bir şişlik var uzun zamandır. Başta küçüktü. Yani sonra yavaş yavaş büyüdü yani. Küçükken de ben orada bir şey olduğunu anlamıştım da. Yani acaba tüy mü orada çıktı yani anlamadım ama devam etti yani geçmedi. Daha da büyüdü. Şu an bayağı büyük arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi. Yani bazıları buna kist diyor. Bazıları şey diyor. Yani ve Aralık'tan beri var bu. Aralık 2024'ten beri, Aralık'tan beri, Ocak'tan beri var yani. Bayağı 8-9 ay oldu. Geçmiyor yani. Yani hareketleri de çok hasta gibi değil ama kuşta yani bir şey anormallik olduğu kesin yani. Bir hastalık bir şey var. Yani yem yiyor, su içiyor, bir şey yok ama yani sağlıklı mı emin olamıyorum yani. Uçuyor yani. Uçmasında da bir şey yok. Saldığımız zaman uçuyor. Ama yani ne olacak bilmiyorum ya. Yani bir şey var orada. Veterinere götürdük. Yani bu daha yeni çıktığında öyle büyüdüğünde. Veterinere götürdük. Hemen şurada veteriner var. Evimize yürüme mesafesinde. 3 dakika hemen yakın yani. Yani o da daha çok kedi köpek için yani hatta randevu aldık, ayarladık yani. Şey yaptık. Gittik yani hiç hastalığın ne olduğunu da söylemediler. Bir şey söylemediler. Net bir şey. Baktı sadece. 2-3 vitamin yazdı. Bir şey, ilaç yazdı. Öyle. Sonra yani bu ilaçları yazıp dayıyor yani bize gönderip şey yapıyorlar ya affedersiniz yani. E, ben de sinirleniyorum şimdi. İlacı şey yapıyorlar. Gönderiyorlar yani. Parayı alıyorlar. Hiç yani ilgilenmiyorlar yani. Bakamıyoruz da tamam bir şey demeyeceğim yani. Bakamıyoruz biz kuşlardan anlamıyoruz kedi köpek için ama yani anlamıyorsan da böyle bakıp para alma yani. Böyle. Gerçekten veteriner yani başka veterinere götürsek öyle kuş veterineri öyle bir şey bulmak zor. Yani bulsak bile çok uzaktadır. Oraya götürene kadar kuş ölür belki korkudan ölür şey olur yani. Öyle bir şey yani elimizden geleni yapıyoruz biz zaten. Başta veterinerin verdiği vitamini falan da verdik ama yani onun da zamanı geçti şey oldu. Bilmiyorum arkadaşlar. Yani bu ayrı bir şekilde yaşıyor burada. Yani diğer kızların yanına da koymuyoruz. Bu tek başına yaşıyor. Yani bilmiyoruz arkadaşlar. Yani keşke iyileşse. Bir an önce iyileşse iyi olur. Arkadaşlar burada Paşa var. Yanındaki de Kaan. Muhabbet kuşu Kaan. Evet ya, Paşa ne zamandır yavru yapmıyor. Paşa'nın yani olmuyor. Düşünsenize arkadaşlar, Paşa ilk yavru yaptığında, baba olduğunda sadece 1 yaşındaydı. Evet, Paşa yine ekrana atladı. Evet, Paşa ilk yavru yaptığında sadece 1 yaşındaydı ama şu an Paşa'nın en küçük yavruları bile 2 yaşında. Yani zaman hızlı geçiyor demek ki. Bak şu an Kaan bu. Kaan'la kardeşi Hikmettin. Bu da Beşir'e. Bunlar yani çok şey yapıyor ablalarıyla. Hep kur yapıyorlar. Yani zaten kapıyı açsak direkt ne olacağı belli yani. Biz yani o yüzden zaten kuş yavru bakacak şeyimiz falan yok. Öyle bir vaktimiz yok yani şu an. Bir de yani kardeş kardeş yapmasına izin veremeyiz yani. Sağlıklı bir şey değil bu. Kesinlikle izin veremeyiz böyle bir şeye. Erkekleri de yeni kafes aldık. Yani böyle kocaman. Öbür kafeste bir arıza meydana geldi. Bunu böyle aldık hemen. Yani biraz hızlı karar verdik. Öyle geniş bir kafes aldık. Bu böyle muhabbet kuşu için olmayabilir. Daha büyük papağanlar için tasarlanmış olabilir. Hatta bu salıncak da öyle muhtemelen. Yani muhabbet kuşundan farklı papağan türleri de var ya, onlar için ama yani tabii bunda da sallanıyorlar, bir şey yok yani. Evet arkadaşlar, yani Zarife'ye ne olduğunu söyledim değil mi? ŞEVKET'in yavruları yok yani. Bu paşanın soyunu devam etme çabası ne olacak bilmiyorum yani. Biz o kadar şey yapıyorduk yani. Bu paşanın soyunu devam ettirme işi herhalde yani şimdilik şey oldu yani. Şimdilik hayal oldu diyelim, değil mi? Şimdilik yalan oldu yani. Bilmiyorum. Belki ileride bir daha yaptırırız. Yani şimdilik yani diğer yavrulara şey yapmayı düşünmüyoruz.
Zaten Şevket de neredeyse 3 yaşında. Yani bu ay 3 yaşına gelecek. 3 yaşını dolduracak. Kuşlar da yaşlanıyor yani. Ne zamandır yaptırmıyoruz. Evimizdeki yani kuşlar azalıyor gitgide yani yaşlanıyorlar, hastalanıyorlar, ölüyorlar. Müzeyyen öldü mesela yani ölüyorlar. Ve yaş ortalaması da artıyor. Kuşların yaş ortalaması artıyor. Yani belki belli bir süreden sonra yavru da yapamazlar. O yüzden yani ne yapacağımızı düşüneceğiz. Ben yani böyle bunların ölüp gitmesini istemiyorum ya. Bunlar yaşamasa da yani yavrularının yaşayıp böyle soyunun devamlılığının olmasını istiyorum. Yavruların yani onları yaşatmasını istiyorum arkadaşlar. Onların yani isminin yaşamasını istiyorum yani. Böyle bunların yani şimdi evet artık yani burada da Beşire'yi rahat bırakmıyorlar. Şimdi Paşa telefonu görünce telefona atlıyor. Ona da çok yaklaşmayayım. Şevket var burada. Şevket'le Mahire birbirine çok bağlı. Yani kapıyı açınca mesela yani bazen test yapıyorum. Şevket yani Mahire'yi bir de tanıyor ya yani. Sık sık görüyor yani her gün görüyor. O yüzden yani tanıyor, sevmiş demek ki. Birbirlerini seviyorlar. Yani arada böyle şey olmayınca, duvar olmayınca arada hemen yani işlemi gerçekleştiriyorlar. Tabii ki ben izin vermiyorum yani o an hemen üstünden alıyorum. Böyle bir şeye müsaade edemeyiz. Evet, ne olduğunu öğrendiniz herhalde arkadaşlar. Yani Şevket'in yavruları yani daha bir video önce vardı. Şimdi niye yok? Anlattım yani. Müzeyyen zaten yok. Keşke Müzeyyen burada olsaydı ya. İsterdik yani. Özlüyoruz Müzeyyen'i. O da böyle can çekişe çekişe hastalıktan öldü. Zarife de öyle. Çok zayıfladı böyle. Sonra öldü Müzeyyen gibi. Evet. Onları artık yani hatırlamayalım yani. Ölümünü hatırlamayalım yani şu an. Üzülmeyelim. Yani canımızı durup dururken sıkmayalım. Şimdiki kuşlarımıza odaklanalım. Onları düşünelim. Onlar için ne yapabiliriz? Onların iyiliğini, geleceğini düşünelim. Bunlara iyi bakalım. Beşir'e de yani ne olacak? Beşir'e bilmiyorum yani. Biz yani ölmesini tabii ki istemeyiz hiçbir canlının. Şu an yani Beşir'e yaşıyor. Ee, Yani şu an birden ölecekmiş gibi bir hali yok yani. Gayet hareketli şey. Yani ileride ne olacak bilmiyorum. Yani keşke veterinerler yardımcı olabilse. Biz yani elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Yani kuşlarımızı yaşatmaya, onlara kaliteli bir yaşam sunmaya çalışıyoruz yani. Uzun ömürlü olmalarını istiyoruz. Evet arkadaşlar, burada da Hikmettin var. Kuşumuz Hikmettin. Bu da Beşire'ye kur yap. Bugün Beşire'ye taktı bu ya. Yani Beşire'yi bırakmıyor bu. Şimdi onu elimle almaya çalıştım. Kaçtı arkadaşlar farklı bir yere. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz.